Hepinize yeni bir ders videosundan merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda şan egzersizlerinin birinci aşamasından bahsedeceğim ve egzersizlerimizi yaptıracağım. Öncelikle diyaframdan nefes alarak egzersizlerimizi yapmaya başlıyoruz. Klasik olarak ilk çalışmada nefes egzersizleriyle başlanır ve ardından hiç sesini kullanmamış, daha önce hiç şan eğitimi almamış birisine şan dersi veriyormuş gibi ilk egzersizimiz olan nota bulma, nota tekrarları egzersizimize başlamalıyız. Ara ara 1-3-5 akorların notalarını kullanarak egzersize basarak, yani tekrarları yaptırarak yukarıya çıkıcı ve inici olarak egzersizleri kulağına iyice sesler otursun diye yaptırmalıyız. Ve tabii ki bu egzersizi yaptırdıktan sonra tekrar geriye dönüp na ya da la şeklinde la, la, la buldurtmalıyız. Tek tek notayı bulmamız bizim şan eğitiminde ilerleyeceğimiz anlamına geliyor. Eğer kişi tek tek notaları hala bulamıyorsa birazcık daha kulak içerisine sesleri yerleştirmek için 3-5-7 ya da 1-3-5 akor notalarını kullanarak egzersizler yaptırmalıyız ki iç kulağı tamamen sesleri ayırt etsin ve iç kulağı ezberledikten sonra tek bastığımız notaları artık verebiliyor hale gelsin diye egzersizlerden vazgeçmiyoruz. Ara ara egzersizleri yaptırmaya devam ediyoruz. Peki tek notayı bulmanın püf noktaları var mı? Var tabii ki de. İlk sesi duymak için piyanonun tuşundan gelecek olan sese odaklanmamız gerekiyor. Ve sustain pedalı, yani tuşa basılı tutup beklemektense sustain, yani piyanolarımızın, duvar akustik piyanolarımızın en sağ tarafındaki pedala basarak tuşa basıp tuşun uzamasını sağlıyoruz ve o bekleme esnasında iç kulak tamamen bastığımız notayı duymaya başlıyor. Duymaya başladıkça biz o sesi ilk önce tarama yapıyoruz. Yani buldum. Doğruyu ve yanlışı ayırt edebilmemiz gerekiyor. O yüzden şan öğretmenine çok ihtiyacımız var. Öncelikle doğru mu yanlış mı, bunları pes mi veriyorum, tiz mi veriyorum, sürtone mi, detone mi oluyorum? Bunların hepsini iyi biliyor olmamız lazım ki kendimiz şan egzersizi çalışalım ya da şan eğitimini kendimize verelim. Öncelikle tek nota basarak ses taraması yapıyorum. Acaba incede mi, kalında mı?
Buldum. Ses uzadıktan sonra 2 saniye içerisinde kulağımız artık tamamen algılamaya başlıyor. Gelen notanın taklidini yaparak yola çıkabiliriz. Na, na şeklinde egzersizimize başlamadan önce nefesimizi ve diyaframımızı tabii ki de açmayı unutmuyoruz. Diyaframı ve nefesi açmanın yolu. Yine piyanoyla aldık derin nefes diyaframımıza. Kesik kesik nefesimizi veriyoruz her tuşa bastığımızda. Bu şekilde 3-4 defa tekrar yapıyoruz. 7 ya da 8 defa tıs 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 diye kesik verdikten sonra bütün nefesimizi bırakıyoruz. Daha sonrasında ikinci nefes egzersizimize geçiyoruz. Şeklinde ritimselleştirerek 7-8 defa tekrar yapıp sonrasında nefesimizi tslayarak hepsini bitirmeye çalışıyoruz. Bunlar bittikten sonra nefesimizi derince yeniden diyaframımıza alıp kronometre ile beklemeye başlıyoruz. Ne kadar zaman sonra dayanamamaya başlıyorsak o esnada nefesimizi bırakıyoruz. Kaç saniye tuttuğumuzu yazıyoruz. Bu da bizim diyaframımızın ne kadar geliştiğini, ne kadar genişlediğini bize belli eden bir test aslında. Şimdi deneyelim. Bunu daha uzun tutabilirdim fakat videoda olduğumuz için çok uzatmak istemedim. Sizler de bu üç egzersizi yaparak diyaframınızı genişletebilir ve sesinizi şan eğitimi alacak vaziyete getirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz birinci egzersizimizle başlayalım. Klasik dediğimiz 1-3-5 egzersiziyle başlıyorum.
Bunu yaptıktan sonra na ister bağlı isterseniz de tek tek verebilirsiniz. Yani na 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 na. İkinci na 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 na. 3 na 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 na. Tabi her akoru bastığımda nefes almayı unutmuyoruz. Yani bastım, orada nefes alıyoruz. Na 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 na. Nefes na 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 na. Nefes na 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 na. Nefes na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Tabi bu egzersizleri yaparken çenenizi abartı bir şekilde açmayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü tizlere geldikçe çeneyi açmamanız yüzünden tizlerde zorlanabilirsiniz. Devam edelim. Na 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 na. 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 Ne oldu? Tizlere geldiğimiz zaman artık bir çevirme, yani damağın üzerinden nefesi yuvarlayarak biraz da devinim sağlayarak. Devinim nedir? Ben hep sanatçı analizlerinde söylüyorum. Devinim kullanıyor bakın diyorum. Burada diyorum şimdi devinim yapması gerekiyor tizleri verebilmesi için. Devinim dediğimiz şey nefesi tamamen dışarıya doğru fırlatmak. Nefesi fırlatmak için ise mide kaslarımızla beraber diyaframımızı iyice sıkıştırmamız gerekiyor. Sıkıştırdığımızda ne oluyor? Nefes hızla yukarıya itiyor kendisini ve birdenbire sesle beraber çıkarttığımız nota fırlamış oluyor. Böylelikle tiz notaları daha kolay bir şekilde verebilmiş oluyoruz. Yani az önce solde zorlanmıştım değil mi? Şimdi bakalım nasıl olacak. Na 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 na. Bakın buradaki hareketimle onun zorlanmamasını sağladım. Yani artık vücut tamamen bu egzersizleri yapmaya ve şarkı söylerken tizleri verebilmeye alıştırılmış oluyor bu egzersizlerimiz sayesinde. Şimdi ikinci egzersizimize geçiyorum. Yine klasiktir. İlk başlarda bunlar yapılır. Bu sefer kapalı vokal egzersizi. N harfi ya da M harfi kullanılarak kapalı vokalle burun kenarlarını hafif dokundurarak parmağımızı titreşimleri algılamayı sağlıyoruz.
Burun kenarına parmağınızı dokundurursanız yaparken titrediğini fark edeceksiniz. Doğru yerden veriyor musunuz? Nazaldan, yani burun boşluklarından, şuralardan, köşelerden, göz altlarından titreşim geliyor mu? Müthiş. Şimdi sizde. İnici. Evet, egzersizimizi bitirdikten sonra tekrar tek nota bulabiliyor muyuz? Kontrol aşamasına geliyoruz. Bakalım tek notada ne durumdayız? Na, na, na. Sesi tarayabilmek için öncelikle sesimizin incelip kalınlaştığını iyi biliyor olmalıyız. Bunu başarabilmek için iki tane yolumuz var. Elimizi başladığımız noktadan itibaren şöyle gözümüzün önünde tutuyoruz. Na. Eğer tizleşiyorsak birazcık yukarıya kaldırıyoruz. Na, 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 na.
Başladığımız noktaya geri dönüyoruz ve sonrasında birazcık aralıklı deniyoruz bunları. Na, başladığımız nokta. Na, na, na. Bu şekilde elimizi kaldırdığımızda incelebilir, indirdiğimizde de kalınlaşa, pesleşebiliriz. Peki bunun başka yolu var mı? Tabii ki de var. Görsel hafızası iyi olanlarda el hareketleriyle çözülebiliyor. Ama görsel hafızası olmayanlarda ise iş tamamen gırtlağımızda bitiyor. Yani gırtlaktaki küçük dil yukarıya doğru çekilerek esneme pozisyonu yaratılarak, yani uykumuz geldiğimizde esniyoruz ya şeklinde, o esnada küçük dilimizin yukarıya kalktığını bilmeliyiz. Dilimizin kök kısmıyla küçük dilimizin olduğu bölge, o yuvarlak alan eğer genişletilirse sesimiz incelmeye başlıyor. Pesleşmek istiyorsak o genişlettiğimiz, gerginleştirdiğimiz alanı rahat bırakmamız gerekiyor. Şimdi egzersizimizi yapalım. Tamamen boğazımızı düşünüyoruz. Dil kökünü ve yukarıdaki küçük dilimizi yukarıya doğru çekerek, dil kökünü de aşağıya doğru hafif baskılayarak birbirinden ayrılmasını sağlıyoruz ki sesimiz incelsin. Şimdi öncelikle kalın ses, yani serbest bırakıyoruz. Na, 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 na. Hissedeceksiniz. Küçük diliniz ve kenarları gittikçe yukarıya doğru açılma yapacak. İşte egzersizlerimizle bu alışkanlığı edinmeye başlıyoruz. Bu videodaki başlangıç egzersizleriyle beraber sesinizi ikinci kademeye hazırlamış oluyorsunuz. İkinci kademede ise çene egzersizleri, dil egzersizleri, artikülasyon egzersizleri ve tamamen bilinçli olarak tüm egzersizleri uygulayabilecek hale geliyoruz. Ama birinci kademe olan bu videodaki egzersizleri yapmayı sakın ihmal etmeyin. İkinci kademede görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.